Merhaba sevgili izleyenler, ben Deniz Nihat Mermer. Yaklaşan seçim sürecinde Kütahya ilimizde yaşayan halkımıza kaç tane aday adayı var diye sorduk ve cevapları biz de merak ediyoruz. Hadi başlayalım. Kütahya'da kaç tane aday adayı var biliyor muyuz?
Vallahi ben mali müşavirim. Meslek camiamdan bir tane aday biliyorum. Gerisinden haberdar değiliz abi.
Siz biliyor musunuz?
Aynı şekilde ben de bilmiyorum ama meslek camiamızdan iki kişi var. Onu biliyoruz.
Siz biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum maalesef.
Sizce tahmini bir rakam nedir?
70 vardır ya.
Sizce?
Bence o kadar yoktur. 50 falan.
Sizce?
30.
30 civar. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kütahya'da kaç tane aday adayı var biliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Kütahya'dan toplamda kaç tane aday adayı vardır biliyor musunuz?
60 civarı. Veya Ben 50 diyorum.
Sizce? Evet veya?
Belki 100.
60 veya 100.
Evet.
Sizce bu rakam az mı çok mu?
Bence az.
Az, daha çok olmalı.
Evet. Tabii 500 tane olsun, hepsinden bir tane adam çıksın.
Kütahya'da kaç tane aday adayı var biliyor muyuz?
25-30 vardır.
Siz biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Bu yol nereye gidiyor bilmiyorum.
<laughs> Siyasetle aranız nasıl?
Ya seviyorum siyaseti.
Evet.
Ama konuşmaya korkuyoruz her Türk genci gibi.
Neden?
<laughs> Ya çünkü siyaset ülkemizde çok konuşulacak bir şey değil artık, sıkıntısı oluyor. Ama arabada gaz pedalla olayları halledebileceğimizi düşünüyoruz.
Kütahya'da kaç tane aday adayı var biliyor muyuz?
20 vardır herhalde.
25 tane vardır.
25.
Bilmiyoruz abi.
Nasıl?
Bilmiyoruz yok.
Sen?
AK Parti'de Süleyman Yiğit vardı. Ahmet Karabulut vardı. CHP'de bir kadın vardı, onu biliyorum. Onun haricinde bilmiyorum.
Toplamda genel olarak kaç olabilir biliyor musunuz?
20-30 tane anca vardır.
20-30. İyi geceler.
İyi geceler.
Kütahya'da kaç tane aday adayı var?
200 tane vardır ya. Abi çok uygun aday olunuyormuş bazı partilerde.
Öyle mi?
5 bin, 10 bin tabii.
Peki, teşekkür ederim.
İhaleye girmek için falan kullanılıyor herhalde.
Teşekkür ederim. Önümüz seçim. Kütahya'da kaç tane aday adayı var biliyor musunuz toplamda?
Şu an tahminim benim tam olarak net olarak bilmiyorum ama yani çok olduğu söyleniyor. Tanımıyorum da çoğunu.
Sizce?
Vallahi AK Parti'den birkaç tanesini biliyorum. CHP'den birkaç tanesini biliyorum.
Peki
İYİ Parti'den de bir tane bir tanıdığım bir hoca var.
Sizce kaç tane olabilir tahmini aday adayı?
Yani AK Parti'den 50'yi geçkin olduğu söyleniliyor.
Sizce?
Ki açıklandı da yani.
Bence de öyle.
50'den fazla AK Parti'de.
Peki toplamda sizce kaç tanedir?
Yani muhtemelen bir 60-65 vardır.
Kütahya'da kaç tane aday adayı var biliyor muyuz?
Yok.
Bilmiyoruz.
Yok. Siyasette alakamız yok.
Peki, teşekkürler. Size sorayım. Nasıl?
Bilmiyorum.
Yayınlamamıza sakınca var mı?
Yok, sıkıntı yok.
Bilmiyoruz kaç tane oldu.
Bilmiyorum.
Kütahya'da toplamda kaç tane aday adayı var biliyor muyuz?
Yani aday adayı çok fazla bir bilgim yok bu konu hakkında. Çünkü çalışmıyorlar herhalde. Hani şöyle bakıyorum etrafa da çok gezen de yok. Hani bu partilik mevzusunda veya atıyorum nasıl anlatılır çok fazla bu konuya hakim değilim ama kendilerini tanıtmakta biraz zorlanıyorlar.
Yani yeteri kadar erişim sağlayamıyorlar.
Evet, maalesef öyle bir durumları var.
Tahmini bir rakam var mı? Kaç tanedir sizce?
Yani benim sadece bildiğim tek bir partiden 42 tane aday adayı çıktı diye biliyorum.
Evet.
Hani başka da bir fikrim yok.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siyasi partilerimizin haberleşme mekanizması doğru olarak çalışmadığı için Kütahya'da kaç tane milletvekili aday adayı var? Vallahi biz de bilmiyoruz.